Artık size ait her kuruş büyük bir hassasiyetle harcanacak. Evet, köprü yaptırdılar. Deva lideri ve kadroları aynı paraya benzer boyuttaki köprüden en az 2 tane yükseltecek. Doğrudur. Demiryolu, karayolu yaptırdılar. Deva lideri ve kadroları aynı paraya en az 2-3 misli demiryolu ve karayolu inşa edecek. Şehirlerin dışına şehir hastaneleri yaptılar. Deva lideri ve kadroları aynı paraya sağlık hizmetinin daha kalitelisini, daha erişilebilir şekilde yurttaşın ayağına getirecek. Sağlık sistemimiz ülke bütçesinin kara deliği olmayacak. 6 Şubat'ta büyük bir deprem yıkımı yaşadık. Deva lideri ve kadroları yer bilimcilerin kılavuzluğunda sağlam zeminlere, şehir plancılarının yönlendirmesiyle en uygun yerleşim şekline göre ileri mühendisliği devreye alarak yıkılmaz binaları en düşük maliyetle yapıp huzurlu, kimlikli ve altyapısı tam şehirleri yeniden imar edecek. Bütün hizmetler ve büyük eserler fahiş fiyatlarla değil, tam zamanında, tam yerinde ve tam kararınca yapılacak. Hizmetler, yatırımlar yolsuzlukların örtüsü olmayacak, olamayacak.